İyiyim. Hepsi great. Yes.
Benim demiş, demiş verin anahtarları demiş.
Anyone?
İşte artık alabilirmiş.
Have your professional gloves.
İspanya'da daha ucuz almış.
Thank you.
Öğrencilerin eşyaları var. Araba arkası.
Sen dümen şeklinde misin? Nereden alacağız tüpü? Kıyılardan mı yanaşayım mı? Baş başa. Aslında şöyle şuraya atsak da oradan hareket yapsalar daha iyi değil mi? Ha? Oraya kadar gidelim biz Barbaros abi böyle ya kıyılara.
Hepsi gözüksün, daha geniş olur.
As you see, it's full of trash too.
Ama şu anda gördüğünüz gibi bir sürü plastik atık ve başka atıklar da var.
I guess people need some trash can.
Ve sanırım biraz daha fazla çöp kutusuna ihtiyaç var.
Yeah, um, well, the, always people, if you come to make a picnic, take your things with you.
Yani insanlar aslında pikniğe gidiyorsa bir takım e, geri götürecek çöpleri için bir takım poşetleri de olması gerekiyor yanında, yanlarında.
And the school is finished, so I hope we can do more events next year with the students.
Umarım gelecekte öğrencilerimizle beraber daha çok etkinlik yaparız.
Klasikleşen bir etkinliklerimizden biri oldu. Ee, Plastiğe Hayır grubu ve Trakya Üniversitesi öğrencileri topluluğuyla beraber her sene Tunca Nehri'ni temizleme etkinliği yapıyoruz. Nehirlerin etrafında biliyorsunuz vatandaşlarımız e, plastik atıklarla, özellikle geri dönüşümü imkanı olmayan atıklarla e, kirletiyorlar. Biz de bunu her sene e, kanolarla suda kenardan arkadaşlarımızın alamadıkları çöpleri, plastikleri kanolar yardımıyla e, sudaki plastikleri çalışıyoruz. E, çevreye duyarlı bir kulübüz, Edirne'de biliyor zaten e, ve vatandaşlarımızdan e, özellikle Tunca Nehri'nin etrafında e, gerçekten çok güzel bir nehir. Burada su sporları yapılabilme imkanı var. E, ve e, vatandaşlıklardan özellikle ricamız burayı biraz daha temiz tutmaları ve vatandaşlarımızın daha sağlıklı ve kullanabilecek bir şekilde bırakmalarını istiyoruz.